Siverek'te kurban poşeti dağıtımına başlandı. Siverek Belediyesi, Kurban Bayramı hazırlıkları kapsamında kurban atıklarının çevre kirliliğine neden olmaması amacıyla kurban poşeti dağıtımına başladı. Temizlik İşleri Müdürlüğü, yaklaşan bayram öncesi yirmi iki merkez mahalle muhtarlığına vatandaşlara dağıtılmak üzere kurban poşetlerini teslim etti. Çevre temizliği ve halk sağlığının korunmasına yönelik yaklaşık on bin poşet vatandaşların ulaşabileceği noktalara bırakıldı. Öte yandan atıkların toplanması amacıyla dağıtılan poşetlerle kurban etinin taşınmasının sağlıklı olmadığı bildirildi. Bahçelievler Mahalle Muhtarı Abdullah Şenateş şunları kaydetti.
Kurban Bayramı münasebetiyle Siverek Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü aracılığıyla çöp poşetleri gelmiştir. İsteyen vatandaşlarımız muhtarlıklardan temin edebilirler. Bu vesileyle Belediye Başkanımız Sayın Ali Murat Bucak'a teşekkür ederiz. Şimdiden herkese hayırlı bayramlar dileriz.
Belediye Başkanı Bucak'a teşekkür eden Gülabibey Mahalle Muhtarı Şeyhmus Sancak, vatandaşların poşetleri muhtarlıktan alabileceğini dile getirdi.
Ben Gülabibey Mahalle Muhtarı, belediyenin bize kurbanlık için getirdiği poşetleri temizlik için mahallemize yaptığı hizmetten dolayı teşekkür ederim.
Muhtarlıklardaki poşetlerin yetmemesi durumunda vatandaşların temizlik işleri, Ağaçhan Parkı ve Zabıta Müdürlüğü'nden temin edebilecekleri belirtildi.